Merhaba, ben Kübra. Webtoon'la ilgili içerikler paylaşıyorum. Eğer ilgilendiğiniz bir konuysa lütfen takip edin. Geçen 1-2 hafta karakter tasarlamaktan bahsetmiştim. Eğer karakterleri oluşturduysanız şimdi sıra mekanı oluşturmakta. Yani tabii sıralama size kalmış. Önce referans tabii ki her zaman <laughs> olduğu gibi. Referansla aradıysanız yine karakterde olduğu gibi mekanı belirlerken de hikayenin hangi zamanda geçtiği önemli. Fantastik mi? Dünyada mı geçiyor? Bilim kurgu mu? Yani belki de uzayda geçiyor. Ben bir de evlerin, binaların yapısını belirlemeyi de seviyorum. Bu konuya, temaya göre vesaire. Şimdi hazırlık yaptığım webtoon'da büyük büyük binalar olmayacak. Daha ponçik ponçik evler çiziyorum. Böyle iki katlı gibi. Bahçeli evler vesaire. Teknoloji henüz çok gelişmiş değil. Biraz ondan dolayı bütün her şeyi buna göre hazırlıyorum. Konuya göre de belirleyebilirsiniz. Bilim kurgu olacaksa tabii akla ilk gelen teknolojik araç gereçler. Arabalar oldukça gelişmiş olabilir. Ya da belki ışınlanmayla yolculuk ediliyordur. O zaman da ışınlanma istasyonları gerekli. Beyin fırtınası yapmak lazım yani. Hikayenin konusuna göre renk tonları da belirlenebilir. Mesela ciddi ve karamsar olacaksa aksiyon vesaire olabilir. Bunun için gri mavi renkler kullanılarak mekan oluşturulabilir. Böyle daha karamsar renkler. Arka planda kullanılacak renkler önceden belirlenirse çizerken kolaylık olur. Böylece istikrar da sağlanabilir paneller çizildikçe. İklim de belirleyici bir unsur olabilir. Yine karakter tasarımında olduğu gibi. Binaların yapısı belirlenirken mesela kutuplarda geçecekse yazlık bir yapı olmamalı yani. Buna bağlı olarak ulaşım araçları da belirlenebilir. Hayal gücünüze kalmış yani. Videoyu beğenmek ve abone olmak hayalinizde kalmasın. Şimdi beğenin lütfen. Evet, <laughs> arka plan oluşturmaktan bahsederken Google Earth'ten faydalandığımı söylemiştim. O videoya da buradan ulaşabilirsiniz. Mekan oluştururken de kullanılabilir. Yeni çizdiğim webtoon'da birkaç adadan esinlendim. Hikayeyi belli bir alana yani daraltmayı seviyorum. Hem de gerçek uzaklık ölçülerinden faydalanıyorum. Nereye ne zaman yüründüğü, ne kadar sürede yürüldüğü yani önemli benim için. Yani ayrıca hikaye için önemli. Çünkü tutarlı olması gerekiyor. Dreamland'de oluştururken dikkat etmemiştim. Çünkü belli bir zamanda olmaması gerekiyordu. Çünkü rüyada geçiyordu. <laughs> Aşağıdaki linkten de Dreamland'ı okuyabilirsiniz. Bitti bu arada. Bir de hangi tarzda çizeceğime karar vermiş oluyorum bu aşamada. Karakterlerle uyumlu olması gerekiyor. Bazı webtoonlar var, arka plan oldukça gerçekçi, güzel, perspektif mükemmel ama karakterler basit. Çok itici duruyor bence. Yani kimseyi kötülemeye çalışmıyorum tabii ama benim göz zevkime uymuyor yani. Ben o yüzden aynı tarzda çizmeye çalışıyorum. Daha güzel geliyor öyle. Öyle webtoonları da okumayı seviyorum. Çizime daha başlamadan mekanı belirlemek, alıştırma yapmak, önceden bazı yerleri çizmek yine işi gerçekten kolaylaştırıcı olacaktır. Ya da en azından kafanızda bile belirleyebilirsiniz. Sonra da olmadı birkaç referans bulursunuz. Daha kolay olur. Özet olarak mekanı belirlerken, webtoon için bir dünya oluştururken hikayenin teması, hangi zamanda geçtiği ve iklimi önemli. Başka şeyler de ekleyebilirsiniz tabii. Çok kullanılacak bir öge varsa önceden çizilebilir. Mesela karakterin evi, varsa aracı, belki sık sık gittiği bir park olabilir yani, çizilebilir farklı yönlerden. Karakter videosunda da karakterin sağdan, soldan, arkadan, önden çizilebileceğini söylemiştim. Bu öğeler için de aynı şey geçerli. Her şeye karar verdikten sonra, yani ekonomi, ulaşım, eğitim sistemi, inanışlar, siyaset, bunun gibi şeyler. Bütün bunları açıklamak zorunda değilsiniz tabii ki. Hepsinin ince ayrıntısına kadar düşünmek zorunda da değilsiniz de. <laughs> Webtoon'da hikayenin nasıl işlediğine karar verdikten sonra mutlaka çizmenize veya karaktere söyletmenize gerek yok. Diyelim ki gelecek bir zamanı anlatıyorsunuz ve eğitim sistemi tamamen uzaktan <laughs> eğitim olmuş. Pandemi olmuştu da, o zamanlar uzaktan eğitim olmuştu da, salgın asla bitmediği için sonra hep öyle olmasına karar verildi falan gibi bir şekilde anlatmak yerine karakter bilgisayarı veya artık daha gelişmiş nasıl bir teknoloji varsa onu açar diyelim ki. Hiçbir şey açıklamaya gerek yok. Bu kadar yani. Maskeler daha gelişmiş diyelim ki. Salgınla ilgili başka ipuçları vesaire. Böyle bu şekilde olabilir. Aklıma gelen direkt tabii salgınla ilgili bir konu. <laughs> Bundan kurtuluş yok herhalde. Hasta olanlara da buradan geçmiş olsun. <laughs> Takipte kalın. Haftaya görüşürüz. Hoşça kalın.